Tarihin en büyük sanat soygunlarından biri 1990 yılında Isabella Stewart Gardner Müzesi'nde gerçekleşti. 18 Mart gecesi polis kılığında iki hırsız müzeye geldi. Güvenlik görevlilerini etkisiz hale getirip tam 13 paha biçilmez eseri çaldılar. Aralarında Rembrandt, Vermeer ve Degas gibi ünlü sanatçıların eserleri de vardı. Toplam değeri yaklaşık 500 milyon dolar olan bu eserler bir daha asla bulunamadı. Hırsızlar tam 81 dakika boyunca müzede rahatça dolaştı ancak hiçbir alarm çalmadı ve güvenlik kameraları da olayla ilgili yeterli ipucu sağlamadı. Çalınan sanat eserleri arasında Rembrandt'ın Celile Gölü'ndeki Fırtınada İsa tablosu özellikle dikkat çekiyor. Çünkü bu tablo Rembrandt'ın deniz temalı tek eseri. Soygunla ilgili FBI uzun yıllar araştırmalar yaptı. Şüpheliler sorgulandı, hatta bir zamanlar mafya bağlantıları bile araştırıldı. Ancak bugüne kadar soygunun arkasındaki kişiler veya çalınan eserlerin akıbeti hakkında kesin bir sonuca ulaşılamadı.